Atanmayı bekleyen öğretmenler açığın çok daha fazla olduğuna dikkat çekse de 20 bin sözleşmeli öğretmen alımına karar verilmişti. 6 Eylül'de okullarda yüz yüze eğitimin başlamasına yetişsin diye atama takvimi öne çekildi.
20 bin atama hani ihtiyacı karşılamanın çok çok gerisinde bir rakamdır.
Eğitimcilere göre okullarda öğretmen açığı var. Atanmayı bekleyen öğretmen de çok ancak sadece 20 bin öğretmenin atanmasına karar verilmişti. 6 Eylül'de okulların açılmasına yetişsin diye atama takvimi öne çekildi. 29 Ağustos 2 Eylül arasında tercih yapılacak. 3 Eylül'de de sonuçlar ilan edilecek. Eğitim Sen'e göre erkene alınan bu takvim bile çok geç ve atama sayısı yetersiz.
Arkadaşlarımızın atamasının yapıldığı yerlere gidebilmeleri için gerekli evrakları toparlamaları, kişisel şeylerini, çalışmalarını, kişisel olarak ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli süreyi geçtik. Yani yasal prosedürü tamamlamak için bile ciddi bir süre gerekiyor. Ciddi bir plansızlık, ciddi bir öngörüsüzlükle karşı karşıyayız.
Sözleşmeli de olsa atananlar tüm bu prosedürlere razı çünkü yaklaşık 500 bin atanmayı bekleyen öğretmen var.
24 saatimiz atama haberi beklemekle geçiyor. Hakkımız olanı istiyoruz. Fazlasıyla öğretmen açığımız olmasına rağmen biz hala göreve başlayamıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan fazlalık var demişti ama Eğitim Sen'e göre tersine öğretmen açığı var.
Yani resmi rakamlara göre 110 bine yakın norm açığı bulunmakta bugün kamu okullarında. Bunun yanında yine kamu okullarında 70 bin ücretli öğretmen çalışıyor. Devletin kendi rakamlarına göre yaklaşık 180 bin civarı öğretmen açığı var.
On binlerce ücretli öğretmen de atama bekleyenler arasında çünkü meslektaşlarıyla aynı işi yapsalar da hem daha az kazanıyorlar hem de iş güvenceleri yok.
Bir ücretli öğretmen hani haftada 30 saat derse girse bile asgari ücretin altında bir maaş almak durumunda kalıyor.
Dedim ki tamam, bu yıl birinci olmak dışında yapacağım hiçbir şey yok. Bütün her şeyi bırak, birinci ol ve ataman yapılsın. Evet, bütün her şeyden fedakarlık ettim. Bir bebeğim var. Bebeğimle birlikte ben bu sınava hazırlandım. Yeri geldi onu görmediğim.
Fransızca öğretmeni Aysel Şahin canını dişine taktı, hazırlandı. Dediğini yapıp en yüksek puanı da aldı, birinci oldu ama yine de atanmadı.
Okulları tek tek aradım. 56 okulu aradığımda öğretmen ihtiyacınız var. Bakanlığa biz bunu ilettiğimizde bakanlık onay vermedi şeklinde 56 açık olmasına rağmen neden bir tane Fransızca öğretmenin ataması yapılmadı?
Atama bekleyen yüz binlerce öğretmenden biri de Elif Uçar. 2015 yılında mezun oldu, 6 yıldır atama bekliyor.
Okullardaki yüz binlerce açığa rağmen 20 bin atama kabul edilemez. Hak ettiğimiz ek 40 bin atamanın bir an evvel yapılmasını talep ediyoruz.